Merhaba, ben Profesör Doktor Kubilay Vicdan. Bugünkü videomuzda sizlerle intrauterin inseminasyon ya da daha yaygın bilinen ismiyle aşılama hakkında konuşmak istiyorum. Normalde aşılama dediğimiz yöntem, kadının normal e, siklusunda herhangi bir ilaç kullanmaksızın ya da ilaç kullanarak takip edilmesi ve gelişen yumurtanın yine kendiliğinden yumurtlaması veya çatlatma iğnesi dediğimiz bir iğne aracılığıyla çatlatılması ve arkasından erkekten alınan spermlerin laboratuvar ortamında özel yöntemlerle hazırlanarak elde edilen sperm örneğinin rahim içine bir kateter ya da şırınga yardımıyla enjekte edilmesi anlamını taşıyor. Buradaki temel amaç aslında kadında ilaç kullanarak yumurtanın gelişimini sağlamak, garantilemek, erkekte de spermin şekli, hareketi daha normal olanları nispeten normal olanları seçip yumurtaya yakın bir alana bırakmak amacını güdüyor. Ve bu şekilde de gebeliğin gerçekleşmesi hedefleniyor. İntrauterin inseminasyon adını verdiğimiz bu tedavi yaklaşımı geçmişte çok yaygın olarak kullanılan, günümüzde de daha çok muayenehane hekim arkadaşlarımızın daha çok rağbet ettiği bir tedavi yöntemi. Ama aslında baktığınız zaman aşılama dediğimiz tedavi yöntemi ampirik bir tedavi yaklaşımı. Şöyle ki normalde aşılamayı kimlerde yapıyoruz? Daha çok işte açıklanamayan infertilite dediğimiz ve yaptığımız tetkiklerde herhangi bir sorun bulamadığımız hastalarda, erkeğin sperm sayısının normalin altında olduğu subfertil dediğimiz durumlarda, servikal faktör dediğimiz rahim ağzındaki salgının bazı bozukluklarında, daha çok bu durumlarda kullandığımız bir tedavi yaklaşımı. Ama bütün bunların sonucunda genel olarak baktığımızda aşılama tedavisinin geçmiş otuz kırk yıl içerisinde başarı oranlarının çok fazla artmadığını, aynı kaldığını, ortalama olarak yüzde onlar civarında bir gebelik şansı sağladığını görüyoruz. Ampirik dememizin nedeni de kısaca şu, aslında burada e, spermi yumurtaya yakın olarak bıraktığımızda bu spermin hareketli olanlarının gidip işte yumurtanın içine girdiğini, döllenmeyi sağladığını ve bu şekilde de gebeliği artırdığını düşünüyoruz. Ama bunların hiçbirinin hücre düzeyinde gerçekleşip gerçekleşmediğini bilmiyoruz. Aynı zamanda aşılamanın yapılabilmesi için en azından kadının bir tüpünün mutlaka açık olması gerekiyor. Bunu göstermek için e, rahim filmi, H S G ya da laparoskopi çekmek gerekiyor. Onun için günümüzde aslında intrauterin inseminasyon dediğimiz tedavi yönteminin kullanım alanları giderek daralmakta ve daha sınırlı bir hasta grubu bu tedaviden yarar görebilmektedir.